Merhabalar, Jüpiter Burçlarda serisinde İkizler ve Yay e, burçlarına geldik sıra. Sırada konuşamadım, pardon. Merkür de retro değil ama niye böyle oldum bilmiyorum. <laughs> Şimdi tabii e, arkadaşlar e, Jüpiter'in girizgah videosunu çektim. İzlemediyseniz izleyin. Doğum haritalarımızdaki gün, e, güneş diyorum, Jüpiter ne işe yarıyor, ne ifade ediyor, bunlardan bahsettim. E, biliyorsunuz ki her göstergenin olumlu tarafı vardır ve olumsuz tarafı vardır. Burada söylemek istediğim şey ilk başta şu olacaktır. E, Jüpiter'iniz örneğin çok böyle zorlu açılar altında, çok sıkıntılı konumlar içerisinde, öyle düşünüyorsunuz diyelim ki. E, burada benim e, bu videoları çekmemdeki amaç şu. Doğum haritalarımızdaki bu gezegenlerin ve burçların ve açıların e, sembol olarak arkadaşlar bizim karakterimize kattığı özellikler var. Yani karakterimizde biz seçimlerimizle gölge tarafını da açığa çıkartabiliriz bu sembollerin, olumlu taraflarını da açığa çıkartabiliriz. Burada benim e, istediğim ve amaçladığım şey bunun bilincinde olan bizler olalım. Yani biz bilinçli olalım. Ben de işte şöyle gölge taraflar var, böyle de olumlu taraflar var ve seçim yapıyorum bilinçli bir şekilde. Tabii ki olumlu seçiyorum. Yeteneklerimi açığa çıkartmayı seçiyorum gibi. Yapmak istediğimiz şey bu. Ama tabii bir de şöyle bir durum var. Zorlu açılar altındaki bir gezegen, şu an hadi Jüpiter'den bahsediyoruz. Ee, bir de hayatımıza bir takım bizim kontrol edemediğimiz olayları getirebiliyor. Anlatabildim mi? Yani zorlu olaylar bize geliyor. Şimdi bir karakterimize kattığı özellikler var. Bir de bizim e, o zorlu açılar yüzünden maruz kaldığımız olaylar var. Yani bir kısmımız bazı şeylerde daha fazla mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Ama bazılarımız da başka bir şeyde daha fazla mücadele etmek istiyor. Yani zorunda kalıyor. Anlatabildim mi? E, dolayısıyla ben burada olayları e, değiştirebileceğimizi savunmuyorum. Sadece diyorum ki önce biz kendimizi değiştirelim ve kendimizin farkında olalım ki e, zaten bu bize bir güç getirecektir. Bu bize bir güç ve ruhsal olarak böyle bir tatmin e, duygusu getirecektir arkadaşlar. Ondan sonra işte hayatımızda başımıza zorlu açıların bize getirdiği olaylar oluyorsa bile e, bunları daha soğukkanlılıkla çözmek, yani tekamülümüzü kolaylaştırmak yine bize geliyor, bize düşüyor. Sadece zorlu açılar için değil bu söylediğim şey aslında. Olumlu açıları olan çok tembel kişiler de gördüm ben. E, dolayısıyla Jüpiter'iniz olumlu açılar altındaysa hemen böyle oh süper yatmaya devam edeyim, zaten bereketliyim, zaten şanslıyım, fırsatlar benimle, tamam. Öyle bir şey yok. Tabii ki de bu güzel açıları doğru kullanabilmek, daha da fazla bu açıyı geliştirebilmek, genişleyebilmek yine kimlerin de bizim elimizde. Yani dolayısıyla arkadaşlar güzel bir açı ya da güzel bir kombinasyon da Ya da kötü, sıkıntılı bir açı, sıkıntılı bir kombinasyon, düşük bir gezegende hepsi bizim aslında sınavımız, öyle söyleyeyim. Yani bu olan şeye karşı biz ne yapıyoruz? Nasıl seçimler yapıyoruz? İşte önemli olan şey bu. O yüzden böyle çok e, kısır döngü bir şekilde at gözlüğüyle evet olumluysa olumluyum, tamam süper, e, bunu eliyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Olumsuz mu? E, eyvah yandık bittik zaten olumsuz, işte hep mücadele, her şey beni buluyor gibi gibi bakış açılarından sıyrılmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hayat öyle basit değil, siz de farkındasınız. Dolayısıyla astroloji de hayatın ta kendisini ve bizi yansıttığı için astroloji de böyle basit bir ilim, tek düze bir ilim, tek bir yandan ele al tek bir parçayı ve vah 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 lan ya da işte oh oh falan çek, öyle bir şey yok. Ee, bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum ve şimdi başlıyorum. Jüpiter İkizler Burcu'nda. Önce olumlu taraflarından bahsedeyim, sonra gölge taraflarından bahsedeyim. Şimdi Jüpiter İkizler, tabii bu kişiler oldukça eğitime ve bilgiye önem veren kişiler de olumlu anlamda. Meraklıdırlar, yeni şeyler keşfetmeyi, gezmeyi, sosyalleşmeyi, bilgi toplamayı, eğitimi, iletişim kurmayı çok seven insanlardır olumlu anlamda. Öğretmendirler. Ee, yani illaki bu mesleği yapıyor olmaları gerekmez. Jüpiter İkizler bir şekilde öğreten e, pozisyonda insanlar olabilirler. Seyahatle ilgili, kitaplarla ilgili, basın yayınla ilgili, iletişimle ilgili her türlü pardon meslekte benim kedim burada da Venüs başarılı olabilirler. Görüyorsunuzdur şu an kendisini. Ee, şimdi tabii burada e, her konuda sosyalleşebilecek, her konuda konuşabilecek, her konuda fikri olan insanlardır Jüpiter İkizler. Siyasetten de konuşurlar, astrolojiden de konuşurlar, ilişkilerden de konuşurlar. Çünkü çok meraklıdırlar, doğal bir merak içerisindedirler. O yüzden de iletişim kurmakta ve sosyalleşmekte asla zorluk çekmezler ve zaten Jüpiter'in de işaret ettiği şey bu. Girizgah videosunda bahsettim, ilk Jüpiter videosunda. Ee, hayatın bir takım sınavları, bir takım karmik sorunları ve mücadeleleri içerisinde Jüpiter bize bir çıkış yolu gösteriyor arkadaşlar. Yani diyor ki ruhsal olarak tekamül etmen, büyümen ve genişlemen için bana bakman gerekiyor diyor Jüpiter. Jüpiter ikizlerin zaten yapması gereken şey bu. Bilgiye önem vermek ve o bilgiyi doğru bir şekilde aktarabilmek, sosyalleşebilmek, değil mi? Bunlar zaten Jüpiter ikizlerin yapması gereken doğal şeyler. Yaptıkça zaten e, kendi üzerlerindeki koruyuculuğu arttıracakları şeyler. Peki Jüpiter ikizlerin e, gölge tarafları neler olabilir? Tabii ki e, bilgiyi manipüle etmek, yani kendi çıkarı doğrultusunda bilgiyi almak ya da kendi çıkarı doğrultusunda bilgiyi aktarmak. Yani işine geleni almak, işine geleni almamak, işine geleni istediği gibi söylemek tarzında Jüpiter ikizlerin gölge tarafları olabilir. Aynı zamanda E, bir şekilde e, kendi çıkarları doğrultusunda hareket etmek. Yani aslında Jüpiter biliyorsunuz ki toplumsal bir gezegen. İnançlarla, sezgilerle bağlantılı e, bir gezegen. Etik olmak, dürüst olmakla bağlantılı bir gezegen. Dolayısıyla Jüpiter ikizlerin aslında e, özellikle dikkat etmeleri gereken şey bu. Yani o bilgi, onlarda bir bilgi var, bir bilgi, bir, bir yetenek var iletişimle alakalı ve bunu ne şekilde kullanıyorlar? İşte o gölge taraf orada açığa çıkıyor. Avantajlarına mı, çıkarlarına mı kullanıyorlar ya da o bilgiyle daha kötü olaylara sebebiyet mi veriyorlar, dedikodu mu yapıyorlar, anlatabildim mi? Dedikoduyla zarar mı veriyorlar? Bunları doğru bir şekilde gözlemlemeleri gerekiyor Jüpiter ikizler kişisinin. Yine Jüpiter ikizlerin gölge tarafları huzursuz olmak, değişken olmak. İşte dedim ya, çıkarına uygun olmayan şeylerde bulunmayı istemez, hemen oradan kaçmak ister. Ama bir şey, bir çıkarı varsa bir durumda hemen orada kalmak ve e, onu kendi için kullanmak ister gibi gibi. Bunlar Jüpiter ikizlerin maalesef ki gölge taraflarıdır. Dolayısıyla burada bilinçli seçimler yapmak bizim elimizdedir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Jüpiter Yay burcuna gelelim. Tabii ki de mükemmel. Çünkü Jüpiter Yay burcunda yöneticidir. Dolayısıyla bu kişiler olumlu anlamda e, <coughs> pardon, hayata neşeli gözlerle bakan eğlenceli kişilerdir. Pozitif insanlardır. Gerçekten de hayatın e, hayatta sorgulayarak, araştırarak, deneyim sahibi olarak e, belirli böyle pozitif inanç kalıpları geliştiren insanlardır Jüpiter Yay insanları. Dini inançlar, felsefeler, yabancı diller, farklı kültürler, etnik kökenler, ondan sonra basın yayın e, ve sosyal e, topluluğu ilgilendiren her türlü konuda bir ilgi alanları olabilir ve bu konularda uzmanlaşmak isteyebilirler, akademisyen olabilirler. Ondan sonra e, entelektüel, uzman e, kişiler olabilirler. Doğada zaman geçirmeyi severler, dış dünyada zaman geçirmeyi severler, sosyalleşmeyi severler. Kendilerine ait hissettikleri topluluklarla beraber bir arada olmayı severler. Yani işte atıyorum astrologsa işte astrolojiyle ilgilenen topluluklarda bir arada olmak, fikir alışverişinde bulunmak falan. Bunlar Jüpiter Yay kişilerin e, hoşlandığı, sevdiği şeylerdir. Zaten Jüpiter'in de işaret ettiği şey budur yay kişisi, yani Jüpiter yay kişisine. Yani bu Jüpiter Yay burcu insanıysanız eğer siz, Jüpiter diyor ki çıkış yolun zaten bu. Yay burcunun olumlu tarafları. Yani hayatın bir takım zorlukları, bir takım sıkıntıları, bir takım karmik problemleri varsa ki hepimizde var. Büyük ihtimalle sende de var. Buradan çıkış yolun herhangi bir konuda uzmanlaşabilmek. Hayata pozitif gözlüklerle bak bakmayı, hani bak bakabilmek, konuşamadım.
Ee, yeni yerler keşfedebilmek, keşfettikçe ruhunun genişlediğini ve büyüdüğünü hissedebilmek diyor aslında Jüpiter Yay kişisine. Peki Jüpiter Yay kişisinin peki gölge tarafları neler olabilir? Tabii ki evet yönetici, bakın yönetici yani burçta ama bunun da gölge tarafları var arkadaşlar. Her şeyin. Yani doğum haritalarımızdaki her göstergenin en olumlu bakın. Mükemmel açılar altında olan olumlu göstergenin de gölge tarafı vardır ve olumlu tarafı da vardır. Dolayısıyla çok sakar olabilirler, abartılı olabilirler, çok egolu, kibirli, ukala olabilirler. Kendilerini çok böyle farklı yerde büyük bir şekilde görüyor ve gösteriyor olabilirler. Aynı zamanda e, fanatizm, fanatik olabilirler. Herhangi bir inanç konusunda e, fanatizme yatkın e, olabilirler. E, tabii çok neşeli, iyimser insanlardır aslında ama bunun bazen abartabilirler. Yani ipin ucunu böyle kaçırabilirler. Dolayısıyla gerçekçi olmayan beklentiler peşinde koşabilirler ve bu alanda, bu anlamda kimseyi belki dinlemek istemeyebilirler. Çok böyle eleştiriye falan bu anlamda yani kendi inançları doğrultusunda yürüdükleri e, durumlarda çok da böyle kimseye kulak asmak istemeyebilirler. Çünkü her şeyin en doğrusunu ben biliyorum, en iyisini ben yaparım tarzında bir inançları ve beklentileri olabilir bu hayatta. Ee, dediğim gibi gölge ve olumlu açılar biraz açılarla da bağlantılı ve biraz da dedim ya bizimle bağlantılı. Tabii zorlu açılar altındaysa gölgelerin çıkması daha olası, öyle söyleyeyim, ama olumlu açılarda da ben çok gözlemledim. Gölge açılar çıkabiliyor. Olumlu açılar altında arkadaşlar hayat kişiye fırsatlar sunuyor. Fakat kişi fırsatları maalesef egosuyla, kibriyle, ukalalığıyla, tembelliğiyle, sorumsuzluğuyla böyle hiç edebiliyor. Dolayısıyla her şekilde farkındalık çok önemli diyorum ve bu videomu burada sonlandırıyorum.